Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün motorumuzu dağıttık. Sizlere söylediğim şekilde yağ pompası neden böyle bir şey yapıyor? Aradaki farkı nedir? Fabrika bunu neden iyileştirilmiştir? Bunları size anlatacağım arkadaşlar. Belli bir kilometreden sonra Renault gruplarında bu yağ pompası değişiyor arkadaşlar. Karteli e, söküp kartelden motoru indirmeden rahat bir şekilde değiştiriyorsunuz arkadaşlar. İyileştirilmiş yağ pompamız bu şekilde. Eskisi olana aradaki farka bakın arkadaşlar. Bu e, iyileştirilmiş olan. Bu da normal ufacık bir şey kalıyor. Evet. Şunun arka tarafına bakın, bir de buna bakın. İbrahim, bu valfi sök bakalım, içindeki valf vardı. Onu çıkart bakalım kardeşim. Onu çıkart. İşte yağ pompası buradan arkadaşlar. Ee, buradan yağ buradan basıyor. Buradaki valften oraya atıyor. Ama bunda bir şey yapmışlar. Yağ kanalını iyileştirmişler. Yani bu kısımda tam olarak iyileştirilmişler. Şunu bir çevirsene İbo, görsün yağ pompa nasıl dönüyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde basıyor yağımızı. Evet, çıkart bakalım o valfi.
Nasıl çıkıyorsun?
Evet arkadaşlar, bu şekilde buradaki pimi çıkartacağız. Şöyle vur bakalım İbo. Burada şuna bir bakalım, buradaki pim. Tornavida ver bakalım. Evet İbrahim yanaş, valfi dedik arkadaşlar. Bakın bu şekilde buradan çıkıyor. Göster İbrahim, yanaştır. Bakın görün buradaki pim. Yağ pompası dağıttık buradaki içindeki. Şuradaki basıncı tıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde aracımızın yağ pompasını söktük. Şimdi Rektebe'den motorumuz gelecek. Bir bakalım nasıl oluyor ona göre. Kanalımıza yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.